Arkadaşlar selam aleyküm. Aracımız F10 2013 model N47 motor. Şimdi eğer aracınızda hararet yükselmiyorsa, yağ sıcaklığı bu dereceyi geçmiyorsa, şöyle zaten burada yazıyor, suyun sıcaklığını dış sıcaklığa kadar yazıyor burada. Buradan kontrol edebilirsiniz. Büyük ihtimal eğer ki yağ sıcaklığı yükselmiyorsa büyük ihtimal termostatınız açık kalmıştır. Arabaların yani hararetinin düşük olması iyi bir şey değil. Yani yağ sıcaklığının yüzde su sıcaklığının da 90'da olması lazım. Yani böyle bir şey olursa aracınızı böyle kullanmayın. Ben bunun termostat kapağını değiştim. Termostatı demek ki o ara açık kalmış. Şimdi bir daha söküp termostatını değişeceğim. Allah'a emanet olun.